E'ye attığın an öldürsün. Bunu yaparsam ölmez ama. İnternet gitti. Ya siktir öldük. Aha. Ananı ya oğlum ne oluyor ya?
Harika balık. Lan bu ne? Buradaki ward'u alayım da. Ah. Geldi mi ya şey? Elis gelmemiştir daha bence. Allah Allah. Lissandra çok mu ince? Yoksa ben mi kolsuzum?
Sendeyiz. Sendeyiz Fuat abi.
Kim tanklıyor?
Sen kanka.
Tamam. Base aşağı aldım kanka.
Kanka ben kestim bunu ama. Ben de bayıldım. Kule? Allah.
Benim şu eşi kesmem lazım da gördü beni ya. Dur bakayım. Tek mi bu? Ya burada.
Abi bizim takım neden gelmiyor? Neyse LeBlanc Flash'ı yok. Ignite'ı da yok birinin. Oğlum öldüm ya. Abi bu adam nasıl buraya gelip bunu yapıyor? Bizimkiler de burada değil mi? Hayır. Oğlum olan yine bana mı olacak?
Tövbe bismillah. Oha! yedi yüz yirmi beş kritik vurdu lan bir şey.
Şöyle bir ulti attım.
Helal lan bana. V P Ezreal. Flash'ımız sekiz saniye. Umarım ölmeyiz burada. Ya böyle şöyle ölmedi ki ya. Bu... Leş Ezreal koyayım böyle işin ya.
Wong bana var ya nasıl koşuyor biliyor musun? Ben adamın ormanında dalga geçiyorum resmen.
Hayvan.
Kanka, özür dilerim, özür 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 özür. Anın. <clears throat> Kanka ya.
Bana neyine buff geldiğini söyleyin. Aa! Ah! Adam niye uçmadı? Abi ben niye kesmeye gelmiyorsun? Oğlum ne oluyor burada? Ama o ölme. Ya abi ölmemeliydim ya.
Yo yo mide geliyor.
<chuckles>
<laughs> Ya yemin ederim bu adam geri zekalı ya.
Helal. <chuckles> Abi Nautilus da orada.
Vallahi
Yo, değilmiş.
bu adam yemin ederim sorunlu ya.
<unintelligible> Ay!
Koyayım.
Vayne'i kesmek lazım ya. Shutdown'u var. De ben Samira'yla kesemem bu Vayne'i büyük ihtimalle. Keserler bizi yani. Arkada pink ward var zaten. Ben öldüm ya.
Ne kanka bu çocuk?
Flash falan atıyor adam üstüne.
Ne kanka bu çocuk?
Oh, what's up, Graves? Get out of here. Get out of.
<laughs> I saw it coming! I saw it coming on the map.
Oynamak istiyor muyuz buraya peki? Yoksa...
Deneyelim.
Kanka niye stun yemedi bunlar? Stun yemedi kanka adam. Aim'den. Abarttık mı buraya? Abarttık. Ha, ben sattım buraya ya.
Biraz farm yapalım ya.
Twitch mid'de biliyor musun? Kanka ben şuraya bir oynayayım ya. Dur şuraya bir taşıyayım ben şimdi. Kanka bak bak Syndra'nın şeyi de yok.
Ama geliyorlar kanka. Kanka Photon ee, gitti evet.
Char dokuz oldu, güzel vurmaya başladı. Gel lan bak hareketi kes. Ana anasını s- anasını anasını. Öyle ultinin havada kalır götleresi ya. Her yerde göstermem ha bunu. Ay! Dayı bir dur am***yim ya. Au! Şimdi s**eyim belanı. Tek Q ya. Ya hayır ya. Ulan o Q'yu dojlasam var ya. Sır hayatımın oyununu ramak kaldı. Anladın sen.
Lose burası. Öl lan. Ölmezsen or ama ya. Flash atıp deminden şimdiye, yani olduğum yere Q ile geri döndüm lan salak gibi. Deminden şimdiye geldim harbiden ya.
Ya bu adama kıl oldum ben ya, kesemeyeceğiz bunu hiç. Aa lan öl artık, hayır. Alt F dört. Tilt oldum, Kai'Sa ölmüyor. Bir Gale Force, bir ulti, bir flash, bir... Ö
Yani yapacağın, yapacağın işin de yapacağının da, yani yapmışının da harbiden şimdi senin Alistar ya. Nasıl bir iştir bu ya?
Altı olamıyorum.
Adam iki level girdi.
A D C'm reset alıyor lan.
Ya ultiyi unuttum.
Ben de geliyorum. Ama kes.
Oo, tipi hayır flash var ya.
Chase'leyebiliriz, chase'leyebiliriz.
Bizim adam öldürür belki de. Bota mı dive atsak ya? Ben geleyim bota dive atalım.
Red, Red Buradayım ben.
E'm geldi de bir şey olmayacak herhalde.
Bait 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 bait.
E'm var.
Nautilus?
Yok. <laughs> Ya atamadım. C C'den çıkamadım.
Allah.
Kanka bura kötü. Bu ne lan? <laughs> Bitti oyun ya. Chase'lememek lazımdı. Oo.
Küsü tekmesin. Oh. Vay be.
bir ve dokuz atarım Yuumi benimle oynarsa yani. Bu arada top kulesini açıyorum. bir iki üç dört. Benle oynamanız lazım ya bence. Top kulesini açtım da. Alırım ben Hecarim'i.
Eee ultisi yok kanka onun.
E, Elis gelmezse oynarız aslında Janna da gelince buraya. Yemin ederim biliyordum. Ay vallahi biliyordum öyle bir şey yapacağını çocuğun. Lan yine internete düştük kanka biz ya.
Geliyorum kanka.
Kanka biz yine internete düştük ya.
Nasıl ya?
Sonra boşver.
Bekle. Tak kafada.
Ah. Bakalım. Birisi ne olur alsın şunu.
Aa!
Ne oldu?
Öldüm kanka ya. Of.
Tamam.
Bak ulti atacağım şimdi.
Kaçalım. Lee Sin burada bu arada. Şurada üst tarafta. Değilmiş.
Oh. Of. Bu ne oğlum? Ha, Lulus var. Lulu olmasaydı. Anlıyorum diyor. Anlıyorum.
Oha!
Oy. Ay çok güzel. Adamın şeyi yok. Hiçbir şey yok.
Hı.
O da oy yemin ederim çok güzel ya. <laughs> Ya Lee Sin. Yardım. Oy. <laughs> Tamam.
Çok iyi yardım ettim abi.
Nice. Güzel. Hadi bitir. End. Bir şey yapın.
Thresh okçu ne ya? Bari uğraş biraz. Alistar çok. Vay amık.
Aha vurayım birazcık ya, öldüreceğiz gibi. Öldürecek mi bu ne? Öldüm.
What? Çıktım ama kuleden.
Ezreal mid'de yalnız. Elise'le şey burada. Burada ward yok. Deniyorum. Allah nazarlardan saklasın böyle bir oyuncuyu gerçekten. <sighs> Ya o kadar tutturmadık tutturmadık. Bak şimdi ne oldu?
Şimdi adam flash yok değil mi? Yedim seni sinire. Nerede hata yaptın lan?
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?